Kızlar ne yapıyorsunuz burada?
Ay, ay, anne benim canım çok sıkıldı.
Zıplıyorsunuz. Yataklarda zıplanır mı?
Ben evet. Ben de oyuncak oynamak istiyorum.
Tamam, oyuncaklarla oynayın birazcık o zaman. Burada zıplıyorsunuz yatakta. Nereye?
Anne ben bu yapabilirim ama göstereceğim. Ama onu sana sonra göstereceğim.
Tamam, hadi birazcık oyuncaklarla oynayın. Neyle oynayacaksınız?
Ben
Ah, kurbağayla mı oynayacaksınız?
ya ben ya ben oynayacağım. Sen onu oyna. Küçük oyuncaklar. Ama ben hiç oynamadım ki kurbağaya. Birazcık oynayayım sonra... Aa oynadın. Hiç bana vermedin.
O zaman sen onunla oyna Afra.
<laughs> Ben zıplayacağım oraya.
İkra, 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 Afra oradan İkra'ya bir şey beğen. Sen orada oyna o zaman. Olur mu? Şuradan oyuncak beğenin, İkra'yı verin.
Ben bunu istemiyorum. Kurbağa oynamak istemiyorum. Arkama dönüp ben oraya sıkılmak istiyorum.
Sıkılmak mı istiyorsun? Aa, ne oldu?
Anne.
Kızdı bu, küstü gene ya.
Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Aa, Dilara, ne yapıyorsun sen?
Ya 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 ya.
Dilara, niye kaçırdın kurbağayı?
Ne?
İkra sinirlenecek, kurbağayı niye kaçırdın?
Neyse.
Saklayacaksın mı?
Neyse.
Saklayacaksın mı? O zaman şuraya sakla. Gel gel gel.
Ay, güya güya altında.
Şuraya sakla, şuraya sakla. Nereye saklayacağım? Nereye saklayacaksın? Hadi. Görecekler, gelecekler. Koş. Anlamasınlar sakladığını arkadaşlar. Dilara İkra'nın kurbağasını sakladı. Ne olacak şimdi bakalım. Aa, buldunuz mu oyuncak kendinizi?
Evet, ben burada oynayacağım.
Oynayın oynayın. Aferin aferin.
Klomi, arkadaşlar Klomi.
Kromi. Aa, bir şey söyleyeceğim.
Klomi teyzem al. Klomi teyzem öldü arkadaşlar.
Evet.
Ve benimkini de Mamiye diye öldü.
Bir şey söyleyeceğim. E kurbağanız vardı burada.
Ben yok öldü.
İkra, senin kurbağan vardı burada.
Teyzem.
Kurbağan yok olmuş.
Ben bilmem ki.
Bilmiyor musun sen? İkra, kurbağa nerede?
Kesin bir şeyler saklıyor. Hayır. Yüzünde bir tip var.
Ne var?
Bir şeyler saklıyor. Bir tip var yüzünde.
Bir tip var yüzünde Dilara. Bir şeyler mi saklıyorsun sen?
Hayır.
Sen?
Hayır.
O zaman bu kurbağa kayboldu. Nereye gitti bu kurbağa?
Anne kesin yalan söylüyor.
Ama yalan söylemek çok ayıp. Söylenmez.
Anne bunu koyamıyorum.
Değil mi? Belki şaka yapmıştır.
Bir bakalım.
Ne?
Gülüyor. Kesin bir şeyler saklıyor.
Ya ne saklıyor?
Arkadaşlar güldü. Güldü.
Güldü mü?
Evet
Güldü bir şeyler saklıyor olabilir mi?
Evet.
Yok ya, ben sanmıyorum, saklamıyordu.
Ben biliyorum, biliyorum anne.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Nereye gidiyorsunuz?
Sen sakladın. Sen sakladın. Ne yapıyorsunuz?
Kim sakladı ya? Kimse saklamadı.
Sen sakladın. Dur, dur, dur. Dur, dur, Afra, durar mısın? Aa, o bir şey saklıyor. O da tema. Ben hiç saklamadım. Ben oyun oynuyordum. Anne, ben hatırlıyorum. Ben hatırlıyorum. Şöyle oldu.
Ne oldu?
Saklayayım dedi.
Kim dedi?
Ben gizlice onu çektim.
Nasıl çektin ya? Çok komiksin sen.
Çektim. Ama çekmedi sağ olsun.
Bu konudan kimin haberi var acaba? Bana bir söylesin bakalım.
Arkadaşlar belki buraya doğru bir, bir bakalım. Kovaya gelelim. Kova başlayalım.
Kurbağa nerede? Kurbağa kayboldu. Bu kurbağayı nasıl bulacağız şimdi?
Biliyorum ben. Biz bulacağız.
Bir dakika, biliyorum dedi.
Sen suçlu sensin.
Biliyorum dedi. Nereye, nereye, nereye? Aa. Aa, buldu, buldu. <laughs> İkra buldu.
Sakladığını biliyorum arkadaşlar. Bakın çekti.
Dilara saklamış.
Çekti bakın. Arkadaşlar.
Dilara. Seni gidi Dilara. Gördün mü Afra? Dilara saklamış.
Arkadaşlar ben bir açıklayayım.
Açıklasın. Tamam, Dilara açıklasın.
Bir açıklayayım.
Geçelim şu oyun odasına. Oyun odasında bir açıkla bakalım bize.
Bir açıklayacağım.
Ağlama Afra, bir dakika.
Ben sakladığını her şeyi biliyorum.
Bilirsin sen her şeyi.
Evet biliyorum.
Tamam, o zaman söyle bakalım. Ne yaptın? Dilara açıklamak istiyor.
Bak bir açıklayayım.
Otur bakalım. Açıklasın Dilara.
Annem beni
Annem benim. Evet. Annem benim.
bitiyor.
<laughs> Ne diyorsun? <laughs>
Arkadaşlar bu ne diyor ya? <laughs> Arkadaşlar bu gizli kameraya çek.
Bir dakika.
Dur.
Bir dakika. İtiraf et. İtiraf et şu anda.
An
Şu anda itiraf et, tamam mı? Tamam mı?
açıklayabilirim.
Açıkla.
Ne? Ondan sonra e, biz e, <laughs> bunu sakladı?
Ne? Ne? Bunu sakladı, bu kurbağayı.
Onu evet, bak onlar arkana dönerken ben sakladım.
Ben biliyorum. Sakladın. Neden sakladın? Seni gidi yaramaz. Saklamış. Neyse ki bulduk kurbağayı, değil mi? O zaman vurma, vurma, vurma. Hayır, hayır, hayır. Siz üçüzsünüz. Üçüzler paylaşarak ortak bir şekilde oynayabilir.
Çocuk ya duyun. Duyun.
Durun, durun.
Ay korktum.
Eyvah. Korktun mu?
Evet.
Ne oldu sana, Miki bir şey mi yaptı?
Arkadaşlar. Çocuk ya.
Bağırmak yok, bağırmak yok. Bak kızıyorum, kızıyorum.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bak bacağım yanmış.
Aa, bacak bacağı atmış kurbağa. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kurbağamız çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Hadi şimdi güzel güzel oynayalım.
Hadi oynayın güzel güzel. Siz akıllı çocuklarsınız.
Anne kalkamıyor.
Anne, anne, anne.
Yardım et. Bana bir şey verir misin?
Miki neredeydi?
Verir misin? Go go.
Mickey, Mickey.
Al. Sen Mickey'i al.
Mickey, Mickey.
Sen kurbağayı al.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Ne arkadaşlar?
Mickey, Mickey, Mickey.
Aa, evimiz. Evimiz. İkra'nın evi. Prensesimin evi.
Bu Mickey'mizin evi.
Pardon. Prenseslerin evi. Hadi oturun oynayın birazcık.
Ay, arkadaşlar bu da Mickey.
Mickey Mouse.
Arkadaşlar bunlara bakın.
Bakalım.
Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey Mouse. Arkadaşlar ben bundan çekeceğim. Arkadaşlar bundan çekeceğim ben.
Çalacak mı? Bir çal da. Çal bakalım. Hadi.
Ama arkadaşlar.
Bir eğlenelim birazcık. Bize İkra müzik çalacakmış.
Bakın bunun içinde karavan var.
Dur bir dakika İkra.
Açılmaz.
<gasps>
Sihirbaz yapacağım.
Sihirbaz. Kırıldı mı o? Kim kırdı onu?
Evet, kırdı. Ben de bundan çekeceğim.
Bakın.
Ah, sen de gitar çal bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Sen de al oradan mikrofonu şarkı söyle.
Arkadaşlar şirin yapacağım. Şirin. Ben de şarkı söyleyeceğim. Arkadaşlar bu kırılmadı.
E sen git. Tamam, tak onu.
Ama kırıldı. Bakın şirin yapacağım.
Tak. Ah, başladık.
Arkadaşlar şirin yapacağım.
Tamam, hadi bir şarkı söyleyin.
Arkadaşlar bu asıl çekiyor. Arkadaşlar, arkadaşlar şirin yapacağım.
Sihir yaptı, düzeltti. Evet, bravo.
Arkadaşlar yine açtım ama bakın.
Şimdi bir dakika, öyle hep bir ağızdan konuşmayalım.
Ama
Şimdi şarkıyı kim söylüyor?
arkadaşlar bunun pili yok.
<gasps> Pili yok.
Ya bu sen böyle söyleyeyim.
Hemen pil takalım ona. Tam öyle söyle.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Bakın burada bir kahve bir şey var.
Çal bakayım Afra nasıl çalıyorsun?
Şöyle çalıyorsunuz.
Afra çal bakayım nasıl çalıyorsun?
Hayır söyleyeceksin. Söyleyeceksin belki bunu çalacaksın. Farklı şekilde çağırıyorum.
La la la.
Hey!
Aa, bozulmuş bu.
Hey ben farklı şekilde çağırıyorum.
A A
A pıtı pıtı A A A
Bir dakika bir dakika, çok karışıklık oldu. Böyle başım çok ağrıdı. Olmaz böyle. Önce Afra başlıyor şarkı söylemeye.
A pıtı pıtı A aha yişi isike isi beni fine ana o o çocuğu da vardı anamın ve çocuğu dedi iti bit ba sit ma
Aa, patila patila. Evet, iyi gidiyorsun. Bravo.
A pıtı pıtı a pıtı pıtı a aha ha. Siyah iki ada.
Teşekkür ederiz.
Ben ben de ben de.
Alkış. Alkış Afra'ya.
A pıtı pıtı a ay a pıtı pıtı a pıtı.
Evet söyle. İkra söylüyor şimdi.
I made
Ay şaşırdım.
I tutamadım.
Al söyle.
Tutamıyorum yardım etsene. Evet hepsi döndürtme ama.
Evet, yardımlaşıyorlar. Söyle bakalım.
Neydi? Sıkma, sıkma boy, sıkma boy, sıkma.
Plan söyle. Sessiz.
Sıkma boy söyleyeceğim arkadaşlar.
Söyle arkadaşlar.
Dur onun şarkı adı neydi?
Arkadaşlar seni bekliyorlar.
Adı neydi onun?
Söyler misin? E, söylüyor Afra sana bak.
Adı Sıkma Boy mu?
Evet.
Hatta asıyla sonra ve neydi neydi?
Hadi seni bekliyoruz ama ya.
Sıkma sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy.
Ben karışmayı karışmayı soruyorum.
Asta asta yapma yapma.
Sıkma sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy. Bence bu sıkma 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 boy. Sıkma sıkma boy.
Arkadaşlar ben sana benim şarkımı söyleyeyim mi?
Ben söyleyeyim mi? Sıkma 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 boy, sıkma boy, sıkma boy.
Dur bir dakika, sen söyledin. Teşekkür ederiz İkra'ya.
Arkadaşlar.
Bitmemiş bitmemiş bir dakika.
Bitmemişti. Ver, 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 ver.
Bak sıkma sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy.
Tamam.
Asta asta yapma yapma boy. Sıkma sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy. Asta asta yapma yapma boy.
Evet. Söylüyor musun, Dilara'ya mı geçelim?
Sıkma sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy.
Ne boy, sıkma boy.
Sıkma sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy. Sıkma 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 boy. Sıkma sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy. Sıkma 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 sıkma.
Teşekkür ederiz İkra'ya.
Ay bitmedi. Arkadaşlar ben söyleyeyim mi?
Oo bitti ya, bitti.
Sıkma sıkma boy, sıkma boy, sıkma boy.
Hayır, sen söyledin. Sen söyledin.
Bacağıma sıkma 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 boy.
Teşekkür ederiz. Alkış, kalp.
Arkadaşlar sıra sıra ben
Ay yine bir şarkı söyleyeceğim.
Hayır.
de.
Apıcı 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 apıcı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aha aha.
Dilara da sıra, Dilara söyleyecek.
Biri biri kovmuştuk, pencereye kovmuştuk. Attım onu içeriye, dik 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 aşırıya. Bir bir yerden cennendi, el yerimden boş kaldım.
Bravo, alkış. Çok teşekkür ederim. Çok güzel şarkılar söylediniz. Şimdi size bir şey söyleyebilir miyim?
Attım onu içeriye, cik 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 aşırı.
Beni dinler misin? Ben konuşurken anneyi dinlemen gerekiyor.
Bir yerden canlandı, pencereye kovmuştum.
Afracığım beni dinler misin?
Ben
Şimdi üçünüz birlikte bir tane şarkı söyler misiniz?
evet.
Hangi şarkıyı ortak biliyorsunuz?
Aa, sana pıtı. Ben biliyorum.
Hadi söyleyin. İkra gel. Üçünüz birlikte.
Okulda. Ben doktorum, ben doktorum.
Ya şarkı söylüyorduk. Ne doktoru ya şimdi?
Ben tavşan doktorum.
Beş parmak anne benim.
Tavşanları yaparım.
Tamam o zaman oturalım. Tamam mı?
Anne.
Bir dakika oturalım. Beni... Ama ben konuşuyorum ya arkadaşlar ya. <laughs> Bir şey söylüyorum ya. Bu şarkıyı da söylemediniz.
Arkadaşlar bu ne diyor?
Bu şarkıyı da söylemediniz.
Anne, neden kucağıma aldı anne diyor.
Şuraya oturun bakalım. Şuraya oturun bakalım. Dilara bir şey söylüyorum.
Arkadaşlar bu ne?
Bir şey söylüyorum. Şimdi biraz muhabbet edelim, sohbet edelim o zaman.
Burası çok güzel, yağmur gibi.
Şuraya otur bakalım. Otur.
Sohbet mi?
Evet, sohbet edelim azıcık.
İyi, çok heyecanlıyım.
Burası <laughs>
Avuz gibi arkadaşlar. Avuz.
Şöyle oturun ama ya, olmuyor ki. Arkadaşlar çözüm bulundu.
Arkadaşlar.
Kurbağamızı bulduk ve oyunumuzu oynadık.
Arkadaşlar abone.
Şimdi videomuzun sonuna geldik ve vedalaşma vakti.
Abone. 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 Abone.
Olmayı, çiçeğe basmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar dişim çok büyük oldu.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Abone olun ve like atın, bildirimleri açın.
Arkadaşlar size size
Arkadaşlar şu video bir şey söyleyeceğim.
Söyle. Dur kızım. Ay çok güzel.
Hem de bu sayanıyor.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Hem de bu sayanıyor.
Evet, sallanıyor. Hacı yatmaz. Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Aha.
Bizi izlemeyi unutmayın.
Ve ve bizi izlemeyi ve bizi izlemeyi unutmayın ve like atın, abone olun.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hayır.
Görüşmek üzere.
Ve bildirimleri açıp abone olmayı, çiğtiye basmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Sizi katın.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Kocaman kalp.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Kocaman kalp size.
Takip edin.
Bye bye.
Sizi büyük bir sizi
Kalp sizlere kalp arkadaşlar.
seviyoruz.
Kapatamıyoruz bir türlü. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bu kalem ne?
Kale.